Bisikletçi. Neyi var bisikletinin?
Hem frenim tutmuyor hem şey kırıldı ya.
Ama bu saatte şimdi bisikletçi falan kapalıdır. Sen her gün buralara geliyor musun?
Yok, evim gelmiyor ama evim uzak.
Çok mu uzak?
Aha.
Seni kim bisikletçiye gönderdi peki?
Annemden para aldım geldim.
Tek ayakla nasıl süreceksin böyle?
Ben sürebiliyorum.
Bekle, ben sana freni yapayım.
Abi YouTube mu çekiyorsun?
Evet.
Takipçin var mı?
Sen beni takip edersen olur.
Benim okumam lazım, gitmiyorum.
Hadi ya, niye?
Kimliğim yok.
Suriyeli misin?
Aha. Abi sana bir şey desem inanmazsın.
De bakalım.
Ben erkeğim.
Ama sen kızsın diye ben sana yardım ettim. <laughs> Sen kızsın kız.
Vallahi erkek. Hafif ya.
Hı hı.
Onlar gibi ya.
Ama canım bak şimdi bu var ya.
Hı?
Bu iyice gitmiş.
Kopmuş yani, olmaz mı?
Babanın telefonu var mı?
Var babam başka yerden yaşıyor biraz.
<sighs>